Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Sizinle dedim yanlışlıkla, özür dilerim. Bugün PUBG Mobile Lite oynayacağız. Arkadaşlar istiyorsanız PUBG'ye geçeyim. İstiyorsanız PUBG yazın. Arkadaşlar o size kalmış. Siz PUBG istiyorsanız PUBG'ye atarım. PUBG Mobile Lite istiyorsanız PUBG Mobile Lite atacağım. Ama şimdi arkadaşlar PUBG Mobile Lite <clears throat> yapacağım. Arkadaşlar şöyle şey var, Lite daha çok oynanmaya başladı. İşte arkadaşlar Lite'a daha çok oynayınca arkadaşlar gerçek oyuncular da var. Ben Lite'da çok kötüyüm. Ama arkadaşlar PUBG'da en prosuyum. Hatta arkadaşlar ben şey yerine, bu arada hesaplarımı kaybettim ben. Şimdi geçelim PUBG'ye. Hayır. Arkadaşlar neden PUBG Mobile Lite'dan PUBG'ye geçtim derseniz arkadaşlar PUBG daha eğlenceli, daha güzel ve lıvık haritası. Ben lıvık diyorum aslında. Ne evet. Lıvık haritası var arkadaşlar. Arkadaşlar lıvık derseniz de ben lıvık demeye alışım. Ben lıvık diyebiliyorum. Lıvık iğrenç geliyor benim ağzıma diye çok zor diyorum. Evet arkadaşlar işte PUBG'de bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyor. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Mertel Düz Basan'a abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar işte sesi de buydu. Arkadaşlar bir dakika, videoyu dondurmam gerek. <clears throat> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sanhok'a gireceğim. Aslında Sanhok'a giresim yok. Arkadaşlar şimdi Livik'i açtım. Livik'ele. Baş. Tamam. Ben gireceğim kardeşim ya. Karışma bana. Arkadaşlar nedense bu böyle dedi. Arkadaşlar zaten bugünlerde PUBG'm çok pis kastı. Bilmiyorum, yüklediğim oyunlardan olabilir. Arkadaşlar Belgrek. Arkadaşlar bak bir şey diyeyim. Noob'lar gülüyor ha Livikes, onu söyleyeyim, noob'lar gülüyor hep. Sanok mu? Sanok'a mı girdik şimdi? Arkadaşlar şimdi bootcamp atlayacaksınız arkadaşlar, bir taktik var. Arkadaşlar göstereyim. Hemen atlayacaksınız. Sonra bootcamp'e gidip herkes öldüreceğiniz abi. Bunu bu. Herkes de buradaymış ama. Nasıl satayım? Gel lan buraya. Siz kime geldin?
Kankası var mı lan bu adamın? Ya gel lan buraya. Ya gel buraya. Gel lan gel gel. Babana gel babana. Baboşuna. Ya kim yürüyor? Doş. Arkadaşlar Pemben'den bootcamp'e gideceğiz. Arkadaşlar. Aa geçtim gittim lan. Woo. Pembe.
Eymen.
Arkadaşlar abimle konuştum. Merhaba de. Ha dur. Suyun içine girmeyeceğim.
Kimse girmiyorsun ki gördüm ya. Onun bir adını tanıyor.
Tamam PUBG Pro'sun sen bilmiyorum ha. Pro'su olmasam var ya seni hiç dinlemezdim.
Hazır ol. Şimdi paraşütle inmek istediğin yere.
Tamam. Artık oyun benim için. Arkadaşlar bir süre bekleyin burada. Sonra bak. Hemen bootcamp'e gidelim. Şu şey yüklense de abimle beraber PUBG oynasaydık ya. Ah. İstemiyorum oğlum Thomas. Hoppa ya. Allah ana. Ana ödüm patladı. Aha. Geldi başına bela. Arkadaşlar. Al. Allah Allah. Lan ne yapıyorum lan ben? Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok kötü bir yere geldim. Çok kötü bir yere atladım. Arkadaşlar biz bir kere Pemben'e atladığımızda abimle bir gün girdik. Atladık, bir tane adam çıktı var ya beni öldürdü arkadaşlar. Ben tedirginle oynuyoruz. Şişt, neredesin? Brother. Şişt, burada mısın? Bulamazsın, bulamazsın. Görse de ateş edemiyor. Adam görse de ateş edemez. Çok hareketli. Hop. Ne oldu lan? Bir dakika. Çanta boş. İşte abi. Ses çıkar. Dat dat.
Neredesin lan o? Neredesin lan sen ha? Sen kimsin? Oh! Bu da sana büyük kabak olsun. Ama. İşe yarayacak şey bu. Çok şeymiş. Çok bokçaymış. Evet. Bu adam nerede? Arkadaşlar. Evet. Haydi hayırlı işler. Arkadaşlar. Şimdi korkmaya başladım. Kardeşim. Anlaşırız oğlum bunu konuşa konuşa ya. He? Eşek. Sen kime ateş ettin bu arada? Sen yanlış kişiye ateş ettin. Anlayalım. Evet. Güzel anlıyoruz. Hı? Arkadaşlar. Allah. Abi. Ay. Çok korkuyorum. Adam öyle böyle değil. Adam mega ateş yaptı. Bakalım. AK mi değilmiş. Arkadaşlar büyük ihtimal adamda çok güzel bir taramalı var. Alanın ortasındayız zaten. Bir sıkıntı yok. AK, AK, AK. Abi AK ile değiştiririm. Arkadaşlar AK ile değiştiririm. Arkadaşlar AK'yi alın çünkü AK susturucu takılıyor. Bombalar. Zaten bombaları atayım ya. Arkadaşlar. Aha, aha attım gittim. Bak burada 3. seviye var. Patla. Patla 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 da patla. <laughs> Aa, çantada yerim yok. Tat tat tat. Evet. Evet.
Oy. Ne oldu lan? Sen bana vururken iyiydi değil mi? Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. İkinci seviye. Allah belanı. Arkadaşlar burada 2x vardı değil mi bende? Holo. Yerine. Tam. İşte abi. Arkadaşlar. Aha yerim açıldı lan hakikaten ha. Ne olmuyor? Oh. Fulle mermileri.
Karşıya bak.
Neden?
Az önceki yerin karşısına bak.
Aa.
Ne oldu?
Sana ne ya?
Sen bilirsin.
Arkadaşlar çok aldırış etmiyorum.
Kime? Ha?
He.
Niye?
Benimle böyle girmedin yani. Hak etmedim mi? Hop. Three.
Şimdi gireceğim. Hop. Git.
Hop three. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bootcamp'e gidiyorum. Yeter artık burada durduğumuz. Şimdi bootcamp'e yürü. Ya. Ay!
Bak.
Tamam.
Ne dedim? Karşıya bak.
Arkadaşlar adam hile.
Değil. Adam ile değil, sen kötü oynuyorsun.
Yo.
Niye?
Lan sus. Evet. Arkadaşlar inşallah level atlamışımdır. Çağırma. Sen benden gir. Neye gireceğiz? Hangi harita?
Ben daha seçmedim.
Sanok'a. Sanok.
Aa, lıvık alacak. Tamam çağır beni. Lıvık. Lıvık.
Sen niye her şeyi ayrılıyorsun?
Sana güvenmiyorum çünkü. Arkadaşlar bir kere şey yaptı. Beni kandırdı. Hop. Hop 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 hop.
İkisinin arasında. Ya Livik ya Sanok. Dur hepsini açıyorum. Hangisi rastgele? Ama bir kendi kapatıyorum. Bir kendi bir bu.
Niye?
Bir de Miramar'da kapatıyorum.
Bir de Erangel'i.
Hayır. Üçlü.
Şey level şey geldi Livik. Level Livik geldi.
Eren gel. Eren gel. Hatta dur Erengel'i kapatacağım. Erengel'i çok güzelsin. Ah be.
Aa inşallah Erangel değildir.
Bir de Eren gelmiş.
Çıkarım yani.
Çıkamazsın. Hakkın değil.
Hakkındır.
Değil.
Arkadaşlar hakkımdır.
Demek ki noob'muş arkadaşlar. Sanok'a sürekli şeyler Ana! Livik geldi.
Livik mi?
Evet.
Yemin et.
Vallahi.
Evet. Abi bak beni takip etmeyeceksin ha.
Ah, tamam.
Şey.
Şu köşeye çekileyim. İyiyim gelsene bak burada jacuzzi var. Dur şöyle hafif göstereyim.
Aa bak benim atlayacağım yere gelirsen var ya.
İyiyim gel bak.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Jacuzziye girmem.
Arkadaşlar jacuzzi.
Jacuzzi sevmem ben. Jacuzzi için çıplak olmam gerek. Donumu da çıkartamıyorum.
Ha iyiyim bu arada. İyiyim o jacuzzi'nin içinde şey can veriyor sana.
Yemin et.
Vallahi.
Hiç sevmedim.
Niye elim beleşten? Şurada bir yerde.
Ya ben niye seni takip ediyorum lan?
İyiyim. Beni takip et, beni takip et. Bak burada çok güzel loot çıkıyor.
Ya biz de inandıklar.
Sen bilirsin. Eğer sen benden değil ha.
Abi en pro olduğum yere gidiyorum. Power Plant.
Ben de en pro olduğum yere gidiyorum.
Hot Spring.
Evet.
Hiç görmedim ha. Allah yanlış yere atladım. Paint Plant yanlış yerde. Ben Paint Plant'ı niye atladım lan?
Power plant bir kere o.
Power Plant'ı niye atladım arkadaşlar?
İyiyim bak bak. Bak bak enerji barıma bak. Bak girdim. Bekle. Bak.
Allah! Lan! Oha! Ne çabuk lan bir salonun dışına atladı. Abi görmedin mi lan bir salonun dışına atlamadı mı?
Bilmem. Adam öyle bir nefes alıyor ki. Aa, diye bir nefes alıyor.
Biri sana dürbün takılıyor mu?
İyiyim bir sesini dinlesene.
Sana dürbün takılıyormuş ama yok. Lan.
Arkadaşlar fark etmiyor.
Bak oğlum bu ne? Nasıl ses çıkarıyor? Evet.
Bak belki bir tane silah bulurum, onu içerim.
Ben bir daha zaten çıkartacağım seni götüreceğim.
Yani aynı silahtan istemiyorum abi.
Ne olan iyi mi geldi? Oo, başladı ben anlamadım. Tamam.
Dat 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 dat. Oha lazerim var. Ne alaka lan 2x? 2x atarım, 3x'i alırım. Burada birisi var. Vektör. Ne?
Oyun kastı. Aha yeni gelen silah buldum.
Ne?
Neymiş bu? Nişangır mı?
Ben kaç kere o nişangırı vurdum. Buldum.
Yeni gelen silah var ya bir tane. NK mı? NK bilmem bir şey.
Abi şeyim daha iyi. M416 daha iyi.
E tabii ki.
I need a scope.
Lan.
Senin dürbüne mi ihtiyacın var oğlum?
Yo benim dürbünlerim var.
Benim dedi bana az önce oyun.
Ne yanlış oldu lan. Abi silahımızın mermisi yok arkadaş.
Aga
Arkadaşlar silahımızın mermisi yok.
tamam buradan oraya yakınlaştırıyor.
Ondan harcamayacağım. Çünkü en iyi dürbünü ona taktım.
Bak biraz daha
Yazık deme lan bana. Ha, bana yazık.
Oo ben de çiftçilik olmaya başladı bile.
Oo, sen yapana kadar benim bir leşim oldu. Allah'ım ama gideyim.
Ne yapayım? Adam yok.
En kötü yere atladık lan.
Adam yok. Oha. Bir dakika lan.
Ne?
O özellik geldi mi artık?
Ne? Ne? Lan ne aldım lan ben?
Onun çok güzel lan. Bu silah güzelmiş ha. Yere attığında sinirden geliyor.
Lan.
Evet. Kendi kendi kendine. Görüyorum çok güzel.
Aa, ne?
İyi tek attı ya.
Oğlum daha iyiyiz.
Abi.
Buradan drop'u görüyorum.
En çok.
İnsanda alanla ben yarışıyorum.
Yemin et.
Gerçekten.
Ay çok komik lan.
Girdim alana. Oo, benim burada yine savaş çıktı.
Dat deri dat dat.
Şimdi alanın içinde. İyi var ya, bu silah çok iyi.
Abi sana bomba attım ha. Geldi mi lan o?
Form up on me.
Ya yürü git senin etrafına toplanma.
Silah sesi geldi.
Senin attım bombayı.
AKM. Oo.
Kaç yaşın var? Benim iki.
3.
Benim de.
3 olacak şimdi. Adam kaçtı gitti.
Ben bir adam bayıltmışım. Ben bir adam bayıltmışım. Diğer ölmüş.
Adam kaçtı gitti lan.
Bayıldı. Bayıltmadı. Kaçtı gitti yoksa vuramadım.
Bayılmadı.
Tamam o zaman beş oldum
İyileş yazacağım onu.
Dur ya.
Hoppa.
Ben alanla yarışmakla meşgulüm, sen ne diyorsun?
<gasps> Drop'a gidiyor.
Annem ben de drop'a gidiyorum.
Aa sen yetişene kadar. Benim
Sakın iyiyim gitme. İyiyim gitme, bir adam oraya şeyle geliyor.
ne?
Adı neydi onun?
UMP mi?
Çok pis bir silahla geliyor. Şu Oha. Ha, tamam lan. İki kill ben. İki kill bana yaz.
O. Aa, adam bu.
Oha bu tek atıyor lan. İyiyim, bu MK12 tek atıyor. Tekte bayıltıyor.
Bak bak, gördüm adamı.
Hop sağ bırakmazlar Pepe. Pepe.
Pepe.
Pepe.
Ne oldu lan Pepe?
Pepe.
Ne oldu Pepe?
Pepe.
Pepe ne oldu diyoruz.
Adama tek vurdu. MK12 adama tek vuruyor. Ben balın evet adamda kaçıncı seviye var göremedim ama adama tek vurdu benim şartla.
Üçüncü seviyele. O da en çok canım tabi. Arkadaşlar burada çok uzun değil.
Ama elim adam koşuyordu yani boşuna. Bir menzili çok iyi diyecek lan. Sen beni arkalayacaksın mı?
Seni abi görüyorum.
Oo üçüncü seviye. Üçüncü seviye kaskla beni öldürmeye çalıştı. Terbiyesiz. Bakalım o zaman.
Güzel 4x 4x hayat.
Oha, susturucu var lan. Bende susturucu var abi. Beni çok belli edemezsiniz.
Bende de susturucu olsaydı güzel olacaktı.
Ya. Lan drop.
Ama iyiyim. İyiyim MK12
Drop oraya bırak drop. Hadi drop. Drop oraya bırak.
nereye bıraktı?
Drop bırak. Hadi hadi ya. Hadi lan.
Bırakmaz oğlum. O dropsa bırakmaz. Aa, senden mi geldi o ses? Aa, ben sana çok yaklaşmışım. Aynı ses, aynı ses duyduk.
Ya aramızda 300 metre var.
Ben drop'u gördüm. İyiyim, geliyor.
Lan nereden sıkıyor şu?
Gel yardıma gel. İyiyim, yardıma gel. Adamlar silah takıyor.
Ya.
İyiyim, bayıltacak beni susturuculu.
Susturucu.
Birinde arabayla geziyorlar.
Susturucu var. Adamlar susturucu.
Bir araba da var. İyiyim, araba da var. Ulan susturucular bir sıkıyor lan bu. Hangisini aldın lan?
Benim olduğum yerlerde.
Vurdum.
Lan.
Hop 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 vuruyor. Bu kadardı. Vallahi bu kadar. Burada kapışmayın lan.
Ya abi dur da ben de bayıltayım biraz. Dur da biraz biz de öldürelim.
Hayır. Uyanık. Lootları alıyorum. Hiçbir şey yok. Ağrı kesici falan varmış sadece. O molotof var. Ya. Yukarıda bir adam öldü. Ben ona gidelim.
Arkamızdan bir adam geliyor.
Sen arkayı kolla. Kar 98 var istiyorsan.
Bilmiyorum. Lazım.
Yok, kullanmam. Gitmiyor.
Aha dur 4 leş.
İyi, bende 7 leş var. Bak. Ne bana verelim.
Yürü git lan.
Sana şey veririm. Çok daha iyi bir silah veririm.
Ya 6x ne UMP susturuculu diye.
İyi, seni bayıltırım. Bayıltırım. Hayır 6x onları takma. Bende nişangır var. Ver bende şey var elim. Uzun yer. Bende elim şey var. Nişangır var. 6x'i bana ver.
Vah 6x'im.
İyiyim, atarım o topu. Ver o 6x'i.
Seni şikayet ederim.
Edersen et oğlum, bana ne olur. Sana bir söyle. Veriyor musun vermiyor musun? Veriyor musun vermiyor musun 6x'i?
Bir dakika. Biraz enerji kazanmam gerek. Kaçtım.
Boşuna kaçma elim. Bende ağrı kesici var. Bir ağrı kesici içti mi sana yetişirim. Boşuna kaçma. Molotof geliyor.
At. At da seni şikayet edeyim.
Atayım diye şikayet et. Sen ne olacak oğlum? Benim reytingim çok yüksek.
Yan bakalım.
Ya 6x'i niye vereyim? Sen alsaydın ya önceden.
İlim gel o zaman arabaya bin. Hadi bak iptal ettim, arabaya binelim gel. Gel arabaya gidelim.
Tamam o zaman. Bir dakika. Orada bir mermi gördüm. Mermiye çok ihtiyacım var. Abi UMP mi daha iyi?
İlim hadi gel arabayı sür. Gel arabayı sür, ben de şurada bir loot yapayım. İlim alan geliyor.
Ha!
İlim alan geliyor, arabayı al.
Bak tamam hadi.
Ben bilmiyorum. Bindim. Lan! Lan! Allah belanı versin benim.
Benim dermesin.
Aa, ilim bayılır. İlim bayılır.
Niye ben bayılayım? Ben de koşuyorum. Senin kadar ben de koşuyorum.
Ben senden önce koştuğum için. Ben varım.
Bir dakika silah. Silah abi kapat tamam mı?
Adam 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 kaçıyor şu adam.
Aha alana girdim.
O adam gözüktü. Girelim.
Evin içinde.
Attım molotofu, çekil oradan.
Abi atma lan. Lan lan lan. Lan lan. Tut tut. Lan oğlum gerçek oyuncu. Neyse arkadaşlar.
<laughs> Ne bir oldu bağla. İyiyim artık videoyu bitirelim. 24 dakika 25 dakika oldu.
Arkadaşlar yine bir el daha gireceğiz abi.
Hayır.
Tamam.
Bugün bu kadar diyorum.
Evet arkadaşlar bugün bu kadar. Haydi bay bay.